Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sunar. Bak bulduk ne dedim? Buldum. Ya, tamam bulduk. Bak şunu sıkı sıkı takayım da ben artık önlemimi alayım. <laughs> çok şükür. Çok şükür vallahi. Çok, çok, şükür. Sen insanları bitirdin artık robotlardan mı dayak yemeye başladın? Aha şimdi yakaladım seni teleke kafa. Askerde ben komandoydum. Komando bittin sen. Bu intikam ateşini sen yaktın Selami. Sonuçlarını alatlanacağım. <laughs> Ben yıllarca bir hayalin peşinden gittim durdum ama... ...abi oğlum kalmadı artık benim. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Olmuyor amca Ya biz bir şehrin iki yakası gibiyiz. Biz bir araya gelemiyoruz. Olmuyor yani. Geline bakın geline. Kınalar yakın eline. Mendiller takın beline. Sürmeler çekin gözüne. Kızım bu bahçeler senin mi? İçinde gezinen yarın mı? Yarın ayrılık günü gelini Gelinim, kınam bol Gönül Dağı, Cumartesi günü TRT 1'de. Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola, Gönül Dağı'nı sundu.